Alesmera kanalından herkese merhaba. Tekrar bir Diablo dört videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle öncelikle Developer Update'in yayınlanacağı tarihle ilgili konuşacağız. Daha sonrasında ise oyun içi ayarlarla ilgili konuşacağız. Oyun içi ayarlarda neleri değiştirirsek bizim için daha faydalı olur, hangi ayarları kapatırsak daha iyi olur gibi bir video olacak. Genel bir video olacağı için bu ayarlarda oyundaki kalitenizi arttırabileceğinizi söyleyebilirim. Oynanış bakımından hem de oyunda gereksinim olarak bazı birkaç önemli ayarlar var. Bunların üstünden geçeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Video izledikten sonra eğer videoyu beğenirseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, videoya Developer Update ile başlayacağız. Bu Developer Update nedir? Önce kısa ondan bahsedeyim. Arkadaşlar, yeni sezon gelmeden önce bütün sınıfların gelecek olan sezonun son ayarlamalarının yapacağı yayın oluyor. Ve bu yayından sonra artık biz sezon, yeni gelecek olan sezonun nasıl geleceğini biliyoruz ve ona göre artık build'lerimizi ayarlayabiliyoruz ve hatta ona göre de hangi sınıfı oynayacağız, neler yaparız, buna göre bunların kararlarını veriyoruz. Şimdi bu yayın arkadaşlar yirmi yedi Haziran yanılmıyorsam akşam sekiz veya dokuzda başlayacak. Çünkü Pasifik saatine göre on bir, yanılmıyorsam sekiz dokuz gibiydi. Bunun yanında bir de buraya bir Twitch drop eklemişler arkadaşlar. Onu da hemen şöyle göstereyim. Şöyle bir asa, böyle bir Twitch drop elde edeceğiz. Bununla ilgili de hemen aşağıda e, Q and A yapmışlar. Onlarla da ilgili de çok kısa bir açıklamalar yapayım. Şimdi bu Twitch drop'unu almanız için arkadaşlar sadece yarım saat Twitch yayınını izlemeniz yeterli olacak. Burada bazı sorular var, işte Diablo dördü mü izlememiz gerekiyor gibisinden veyahut da Vessel of Hatred ek paketine sahip olmamız gerekir mi diye sorular var. Hayır arkadaşlar, herhangi bir ek pakete ihtiyaç duymadan Diablo dördü değil herhangi bir Diablo dört yayıncısını yarım saat izlerseniz eğer görmüş olduğunuz bu kozmetik eşyaya sahip olacaksınız. Bunun dışında bu eşyaya sahip ol-, olabilmek için P C veya Mac'te oynamanız gerekiyor. Sanırsam diğer, e, konsollarda veya diğer şeylerde, e, bu olmayacak. Çünkü bu Twitch Drop öğeleri konsol oyunları, konsolları daha doğrusu kapsamıyormuş. İşte daha önce Twitch Drop almayan arkadaşlar için şu akıllara gelebilir. İşte bu Twitch Drop biz kazandık, direkt oyuna eklenecek mi? Eklenmiyor arkadaşlar. Direkt, e, Twitch'in drop envanterine girip oradan çekmeniz gerekiyor. Bu şekilde oyunda bunları kullanabiliyorsunuz. Bir de tarih ve yayın yapanlar için soru sormuşlar. yedi gün içerisinde arkadaşlar bu Twitch Drop etkinliğini tamamlamanız gerekiyor. Yani bu Haziran'ın yirmi yedisinden sonra önümüzde gelecek olan bir hafta içerisinde yarım saat Diablo yayını yapan veyahut da Diablo yayınını Twitch'ten izlemeniz gerekiyor ama online bir şekilde, atıyorum işte yirmi yedisinde kaçırdınız, yirmi yedisinden sonra sakın offline olarak gidip Özetini izlemeyin. Canlı yayın yapan birini yarım saat izlediğiniz takdirde drop'u alacaksınız arkadaşlar. Yayıncıların ise yayını açtığı takdirde direkt e, drop envanterlerine düşecek. Onlar da oradan çekebilecekler. Şimdi Developer Update'i çok da uzatmadan artık oyun içi ayarlara geçmek istiyorum. Zaten haftaya bu Dev Update'ten sonra biz genel bir özet geçeceğiz. Oyuna nasıl başlamamız gerekiyor, hepsiyle ilgili detaylı videomuz olacak. Oyun içi ayarlar bölümüne geldiğimizde ise arkadaşlar oyun içerisinden seçenekler bölümüne tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. Şimdi ben burada size verebileceğim maksimum bilgiyi vermeye çalışacağım. En baştan başlayıp sona doğru ilerleyeceğiz. Şimdi grafik kısmında arkadaşlar benim size işte şunu yapın bunu yapın diye herhangi bir tavsiyem olmayacak. Çünkü herkesin kullanmış olduğu donanım farklı olduğu için ben burada kimseyi yanlış yönlendirmek istemem. Onun için burada sadece bazı önerilerim olacak. Öncelikle şuradaki imleç özelliğini göstermek istiyorum. Bu imleç özelliği bildiğimiz mouse'umuzun şu anda görmüş olduğunuz imleci arkadaşlar. Bunu ben oyun içerisinde en büyük şekliyle kullanıyorum ve buradan da rengini genellikle yeşil yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız zaman bakın burada değişiklikleri kaydet dediğimde bakın gördüğünüz gibi hem kocaman oldu hem de rengini değiştirdiğim için çok daha görünür oldu ki bu özellikle mesela fight anında böyle işte yaratığa tıklarken o imleç gözümüz önünden kaybolabiliyor, böyle bir türlü bulamıyor duruma geliyoruz. O da can sıkıcı bir hal alıyor. Onun için bu şekilde bunu daha görünür ve daha büyük bir şekilde kullanabilirsiniz. Hatta şurada yüksek kontrast imleci de açtığınız zaman gördüğünüz gibi çok daha parlak bir şekilde karşınıza çıkıyor. Bu şekilde imleci kullanmanız mümkün. Bu sayede dediğim gibi imleci kaybetmeyeceğiniz için çok daha iyi hareket edebileceksiniz. Devam ettiğimde bu performans yerine geldiğimizde arkadaşlar burada kalite modu olur. Bu kalite modunu eğer çok fazla böyle F P S kaybı yaşıyorsanız arkadaşlar burada performansa getirdiğiniz zaman veyahut da dilerseniz ultra performansa getirdiğiniz zaman biraz daha böyle görüntü kalitesinden alıp performansa ekler. Görüntü kalitesi biraz düşer ama çok az. Performansa ekleyeceği için F P S'te birazcık daha yükselme yaşarsınız. Bu şekilde bunu ayarlayabilirsiniz. Onun dışında şu görüntüyü keskinleştirme kısmı bazen denk geliyorum böyle çok fazla açılıyor ama hiç o kadar açmanıza gerek yok. Buralarda böyle çok düşük seviyelerde kalsa da bir sıkıntı olmaz. Herhangi bir şekilde zaten böyle çok aşırı işte görüntüyü ne de güzel yaptı diyebileceğiniz bir ayar değil. Bunu düşükte kalsın, çok da fazla bilgisayarınızı yormayın. Aşağı doğru indiğimde arkadaşlar eğer özellikle iki ekran kullanıyorsanız buradaki arka plan F P S'ini birazcık yukarıya doğru çeker, çekin arkadaşlar. En azından bir altmış seviye olsun. Çünkü neden diyecek olursanız özellikle alt tab yaptığınızda veyahut da diğer ekrana geçtiğinizde bulunan şu ön plan F P S ile arka plan F P S'in arasında çok büyük fark olunca Oyunda böyle e, donmalar oluyor. Çok bariz hissettiğiniz böyle takılmalar oluyor. O takılmayı bu, bu sayede minimuma indirebiliyorsunuz. Onun için bu ikisi arasında en azından böyle çok uçurum olmasın. Arka plan F P S'ini de altmıştan çok da yukarıya e, çekmenizi önermem. altmış gayet iyidir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben bu videoyu çekmeden önce bütün ayarları sıfırladım ki sizlerle beraber hem yapayım hem de gördüğüm kısımları size anlatayım istedim. Şimdi kalite ayarlarını hiç geçmiyorum arkadaşlar. Çünkü burası tamamıyla e, sizin donanımınızla ilgili. Yalnız birkaç tane yer göstereceğim. Orada oynamalar yaparak biraz daha F P S kazanımı sağlayabilirsiniz. Diyelim ki işte çok fazla aşırı kasıyor ve e, oradan bir biraz kısıp böyle F P S'ten vermek istiyorsunuz. Orada arkadaşlar gölge kalitesini düşürebilirsiniz. Çok fazla böyle sizi etkileyecek bir şey olmaz. Gölge kalitesiyle beraber şu, şu su simülasyonu kalitesi. Oyunda zaten su çok fazla yerde olmadığı için e, çok sizi etkilemez. Bunları en aşağı alıp bu şekilde biraz daha rahat oynayabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar en altta benim kesinlikle ve kesinlikle önerdiğim ışın izlemeyi kapatın arkadaşlar. E, açık kaldığında inanın özellikle bazı bölümlerde öyle bir donuyor ki hani benim donanımım yüksek olmasına rağmen bazen bilgisayarın böyle bir iki saniye donduğunu falan hissedebiliyorum. Bu ışın izlemeyi kapattıktan sonra inanılmaz bir rahatlama yaşadım. Onun için ışın izlemeyi bence hiç kullanmayın arkadaşlar. Diablo'da bence şu an ışın izleme en azından oturmuş bir durumda olduğunu düşünmüyorum. Şimdi bu kısmı geçtikten sonra sese geliyorum. Bu seste arkadaşlar çok fazla değiştireceğimiz bir şey yok ama bazen e, insanların başına şu gelebiliyor. O yüzden burayı da ekstradan çekmek istedim. Şöyle aşağı kısma geldiğim zaman arkadaşlar devam ediyorum. Ekran okuyucu. Bu ekran okuyucu açık kaldığı zaman siz oyunda ne yaparsanız yapın o ekran okuyucu çok uyuz bir şekilde sizin dedi yaptıklarınızı tekrarlıyor. Chat'e bir şey yazıyorsunuz, onu tekrarlıyor. Ne bileyim bir yetenek kullanıyorsunuz, onu tekrarlıyor. İnanılmaz kötü bir şey. Onun için bu ekran okuyucuyu ses kısmından gelip eğer benim gibi bu tür sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa direkt buradan kapatırsanız bundan kurtulmuş olursunuz. İkincisi de sesli metin arkadaşlar. Bunu da buradan kapatırsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Normalde zaten bunlar kapalı geliyor ama bazen oyunu ilk indirirken kurulum aşamasında böyle her şeyi tık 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 geçtiğimiz için bunlar gözümüze çarpmıyor veyahut da o an hızlıcana geçtiğimiz için göremiyoruz ve açık oluyor. Bunları kesinlikle kapatın arkadaşlar. Yoksa sürekli böyle kulaklıktan yaptığınız şeylerin tekrarını duyarsınız ki gerçekten sıkıntılı bir durum. Burada da arkadaşlar öğe düşme sesleri var. Öğe düşme seslerinin önemi şu arkadaşlar. Siz diyelim ki oyunu oynadınız, endgame'e geldiniz artık. Düşürdüğünüz her silahın sesini de duymak istemiyorsunuz. Buradaki minimum kaliteyi eşsize getirdiğiniz zaman sadece eşsiz eşyalar düştüğünde size oyun ses verir. Siz de bu sayede eşsiz eşya düştüğünde onu kaçırmazsınız ve direkt alabilirsiniz. Buradan da e, istediğiniz gibi işte silah, sır, mücevherat veya yuvalanabilir, yani bu yuvalanabilir dediğimiz topladığımız materyal şeyleri, bu şekilde de bunları açıp kapatabilirsiniz. Eğer bu ses konusu ilginizi çekiyorsa. E, şimdi de geldik oynanış kısmına arkadaşlar. Oynanış kısmında ekran sallama efektleri. Bu biliyorsunuz ki özellikle böyle yüksek hasar yediğimizde veyahut da yaratıklarla savaşırken sürekli böyle ekranda titremeler olur. Bence bunun hiç gereği yok. Bunu kapatırsanız çok daha rahat olursunuz. Bana göre çok gereksiz bir ayar. Hiç kullanmaya bile gerek yok. Fakat şurada arkadaşlar gelişmiş araç ipucu karşılaştırması ve gelişmiş araç ipuçları bilgisi bence oyunda halihazırda olması gereken bir şey. Yani bunu kim kapatmak ister bilmiyorum ama size bir çok küçük bir gösterim yapacağım. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar burada benim kullanmış olduğum bir silah var. Diyelim ki bu silah bana yeni düştü. Şöyle ilk başta şu şekilde kapalı olur. Siz shift'e bastığınızda bir karşılaştırma gelir. Ama bu karşılaştırmada gördüğünüz gibi hani ben bir kendi silahıma bir diğer silah, bir kendi silahıma bir diğer silah şöyle kafamı çevirip çevirip durmam gerekiyor ve orada hangi özellikler var, neler var bunların hepsine bakmam lazım. Bu da gerçekten göz yoruyor. Hani bir tane eşyaya belki bakabilirsin ama dediğim gibi böyle mesela eşyaları tümden değiştirirsen hepsine böyle teker teker bakmak insanı inanılmaz bir şekilde yoruyor. Ama siz seçenekler kısmından, oynanıştan buradaki gelişmiş araç ipucu karşılaştırması ve gelişmiş araç ipuçları bilgisini açtığınız zaman bakın şimdi tekrar aynı yere geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada yeşil ve kırmızı renkte, bakın hemen eşyanın üstünde göreceksiniz. Kırmızı renkte olanlar düşen afiksleri gösterir veyahut da hiç yoksa hiç olmayanları gösterir. Yeşil olanlar ise artanı gösterir arkadaşlar. Bu şekilde aşağı doğru da kaydırarak en altında donanıldığında kaybedilen özellikleri görebilirsiniz. Ve bu şekilde eşyalarınızı birbiri arasında değiştirirken öyle uzunca bakmanıza gerek kalmaz. Hızlı bir şekilde size düşen eşyanın sizin için kaliteli mi yoksa kötü mü olduğunu anlarsınız ve hızlı bir şekilde bu eşyalarda değişiklik yapabilirsiniz. O yüzden bu seçenekler kısmından oynanışta oyuna başlar başlamaz arkadaşlar, oyuna ilk girdiğinizde yapacağınız işlem olsun. Bu çok ama çok önemli. Burada imleci kilitle seçeneği şu işe yarıyor arkadaşlar. Özellikle iki ekran kullanan arkadaşlar için imleç böyle ekrandan çıkıp diğer ekrana kaymasın diye kullan-, kullandığımız bir şey. Eğer ikinci ekranı aktif kullanmıyorsunuz, bu imleci kilitle derseniz imleciniz sizin Diablo oyununuzun açık olduğu monitörün dışına çıkmaz. Bu şekilde ekrandan kaymalar yaşamazsınız. Aşağı doğru indiğimde burada çarpışma metni seçenekleri var. Buradan da arkadaşlar e, vurmuş olduğunuz hasarı net görmek istiyorsanız burada görmüş olduğunuz gibi işte normal hasarları kapatabilirsiniz. Normal hasar daha düşük görünce için bunu buradan kapatırsınız. Veyahut da aşırı güç build'i yapmıyorsanız, aşırı güç hasarı çok fazla vurmayacaksınız. Bunu buradan kapatabilirsiniz. Kritik hasarları görürsünüz. Savunmasız hasarlarda işte sürekli o savunmasız hasar yazısını görmek istemiyorsunuz. Bunu buradan kapatırsınız ki tekrar tekrar Bunları görmeyin ve hızlı bir şekilde hasarlarınızı görüp ona göre ölçümlendirilebilin. Hani bu daha çok böyle işte nasıl hasar vurdun falan vurmuş olduğunuz hasarları görebilmeniz için yer arkadaşlar. Onun haricinde çok da kullanılan bir yer değil aslında. Şurada arkadaşlar sadece benim göstermek istediğim bir şey var. Bu özellikle çukurda üst sıraları hedefleyen arkadaşlar varsa ve yaratıkların içinde kendini kaybediyorsa şu oyuncu vurgusunu göster kısmını tikli, tikini açarsa arkadaşlar, bakın şöyle birazcık geleyim şöyle gölgeye doğru. Bakın gördüğünüz gibi etrafım böyle yeşil yeşil parlıyor. Ve yaratıkların içine bu şekilde girdiğim zaman direkt kendimi görebiliyorum. Herhangi bir şekilde karakteri kaybetme ihtimalim ortadan kalkıyor. Ama bunu kapattığımda hemen öyle de göstereyim. Gördüğünüz gibi herhangi bir parlak bir durum olmadığı için kendinizi kaybedebiliyorsunuz. Eğer pitte böyle yukarıları hedefliyorsunuz veya ve buna ihtiyacınız varsa bu şekilde açabilirsiniz. Karakterinizi daha görünür olması açısından. En aşağı indiğimde ise arkadaşlar burada yön bulma yardımı var. E, bu aslında çok gerekli bir ayar değil ama oyuna girip böyle sürekli görev yap- yapan arkadaşlar, böyle keşfetmeyi seven arkadaşlar vardır diye bunu da göstereceğim. Bu yeni görevleri otomatik işaretle dediğiniz zaman arkadaşlar aldığınız her görevi işaretler ve ona bir haritada yol çizer. Siz burada H U D pusulasını da açarsanız ve buradan H U D pusulası rengini de seçerseniz, yine mesela yeşil seçelim. Değişiklikleri kaydet diyorum. Bakın şimdi herhangi bir görevimiz olmadığı için bir şey gözükmüyor. Ama buradan L'den mesela diyelim ki ben direkt şunu işaretledim. Buradaki göreve gideceğim. Gördüğünüz gibi haritada direkt o göreve giden yolu işaretledi benim için. Ben oraya bu işareti takip ederek gidebilirim. Ama sürekli haritayı mı açacağım bununla uğraşmak için? Ona işte gerek kalmasın diye orada H U D pusulasını açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar. Buradaki yeşil işareti takip ederek o göreve hızlı bir şekilde işte sürekli böyle mini haritaya bakmaya gerek duymadan ilerleyebilirim. Bu şekilde de yine görev yapan arkadaşlar için, böyle casual takılıp oyunu biraz daha keşfetmek isteyen arkadaşlar için güzel bir ayar. Bunu dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim kontroller kısmına. Bu kontroller kısmında arkadaşlar birden fazla özellikler var. Fare, klavye, fareyle hareket ettirebildiğiniz, klavyeyle hareket ettirebildiğiniz veyahut da yalnızca klavye kullanmak isteyen arkadaşlara göre veyahut da özel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Bunun ayarlarına çok fazla girmeyeceğim. Kendiniz istediğiniz gibi burayı ayarlayabiliyorsunuz. Yalnızca şurada bir tane ayar var arkadaşlar. Otomatik hareket olayı. Ben kapalı tutuyorum ama belki kullanmak isteyen arkadaşlar olur diye göstermek istedim. Bu otomatik harekete kullandığınız zaman mesela hemen ben rastgele buradan vereyim. Mesela buna beş diyeyim ve değişiklikleri kaydettiğim. Bakın arkadaşlar, normalde biz özellikle fareyle oynuyorsak sürekli böyle tıklamamız lazım veyahut da klavyeyle oynuyorsak da o yön tuşlarına sürekli böyle basmamız lazım ki hareket etsin. Fakat oradaki otomatik harekete bastığımız zaman mesela şu anda beşe bastım. Gördüğünüz gibi şu anda kullanmıyorum. O bir yere çarpana kadar veyahut da bir düşman saldırana kadar sürekli yürüyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde kullanmıyorum. Sadece yön veriyorum ve bu şekilde karakteri ilerletebiliyoruz. Yani çok önemli bir özellik mi? Değil aslında ama yine de belki kullanmak isteyen arkadaşlar olur diye görmüş olduğum ayarlardan bir tanesi. Bunun dışında e, bu kontroller kısmında böyle çok da kurcalayacağımız bir ayar yok. Burayı geçebiliriz. Bağlan kısmında ise sadece e, söyleyebileceğim şu var. Bazen şurası ağlar arası oyun kısmı kapalı olabiliyor. Çok nadir de olsa ve biz burası kapalı olduğunda e, Xbox'ta, PlayStation'da, yani kısaca konsolda oynayan arkadaşları göremiyoruz. Sadece bilgisayarda olanları veyahut da konsoldaysak sadece konsolları görebiliyoruz, bilgisayarı göremiyoruz. Özellikle trade sitesi kullanan arkadaşlar için oyuna girdiklerinde bunlara bir türlü e, trade atamıyorlar, parti gönderemiyorlar. O yüzden eğer öyle bir durumla karşılaşırsanız buradaki ağlar arası oyunu açmayı unutmayın. Son olarak erişebilirliğe geliyoruz arkadaşlar. Bu erişilebilirlik kısmında daha önce bu grafikler kısmında da gösterdim. Ekran okuyucu ve sesli metin kısmı yine var. Bunları e, kapatmanız gerekiyor. Yoksa sürekli sizi tekrarlayan bir yapay zeka olacak. Burada yine imlecin bulunduğu şey var. Bunu sanki böyle bazı şeylerin e, özeti gibi yapmışlar diğerlerinde olan. Aşağı doğru inmeye başladığında bakalım farklı bir şey var mı? Evet, burada alt yazı seçenekleri falan var. Özellikle Türkçe hikaye oynayan arkadaşlar için burada burayla oynayabilirler. Yazı tipi rengini seçebilirler. İşte oradaki videodaki alt yazıları açıp kapatabilirler. Bu şekilde ayarlar var. Onun haricinde bakıyorum herhangi bir ayar kalmadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, burada ayarlar kısmında bulunan her şeyi elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Videoyu bitirmeden önce son kez şu kısmı tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar, gelişmiş araç ipucu karşılaştırması ve gelişmiş araç ipuçları bilgisini kesin ve kesin açmanızı öneririm. Bu şekilde eşyalarınızı çok daha kolay bulabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.